Uludağ sırt hattındayız.
Burada dostlarla Yirce dağlarını yaşamak üzere burada geyik böğürtülerini dinlemek için geldik. Yazdan kışa geçiş yapmış olduk. Şiddetli bir rüzgar ve sisle geceyi geçirdik.
Geyiklerin yaşam alanındayız. Tabii sadece geyikler yok burada. Özellikle yaban hayvanlarından her yerde göremediğimiz ayı, kurt, kızıl geyiklerin oldukça yaygın olduğu bir yaşam alanı. Şu anda onların çiftleşme dönemlerindeyiz. Buraya onların bu dönemdeki kızışma dönemlerindeki sesleri dinlemek için geldik. Bu sesler erkek geyiklerin çıkarttığı genelde böğürme sesleri oluyor. Bu sesi özlüyoruz. Çadırımızda böyle gece yattığımızda o sesleri duymak ruhumuza çok iyi geliyor.
Eylül ve Ekim ayı dönemi doğurganlık ve işte üreme dönemi olduğu tarihler. Yani burada doğada kaotik şehir düzeninden uzaklaşıp bir nefes alabildiği, ruhunu besleyebildiği, her ne kadar mecburen yapmak zorunda kaldığımız bir hayatımız olsa da arada ruhumuzu da dinlendirip daha güçlü bir şekilde kendi iş hayatımıza, aile hayatımıza dönebileceğimiz hem böyle ciddi temiz havasıyla hem de bedenimizin haricinde psikolojimizin de nefes alabileceği güzel bir ortam. Bunların kıymetini bilmemiz gerekiyor. Buraya geldik, çok güzel bir orman alanındayız. Yani buradaki ağaçların, işte bunların üzerinde yaşayan canlı popülasyonunun yaşam alanı olarak düşünüp bunların bize çok değerli olduğunu hissedip kıymetini bilmek gerektiğini düşünüyorum.
Burası bende çok farklı hissiyatlar yarattı. Öncelikle şöyle, yine buradaydık. İlk kampımı burada yaptığım zaman. Tabii ki ayı, domuz falan hani olabilme ihtimali var ama hani geyikleri görme ihtimalimiz olur biter, onu hiç hesaba katmamıştık yani. İşte şu hemen bu kamp alanının hemen hemen bir 200-300 metre aşağı ileride. Bir anda bir haşırtı muşırtı orman içinde. Bir baktım böyle 5-6 tane geyik kaçmaya başladılar. Bizi fark etmişler onlar da. İlk onları gördüğümde böyle acayip bir hissiyat, acayip bir mutluluk. Yani çiftleşme zamanında abi bunlar bir aile oluyorlar. Popülasyondaki sistem o aslında. Erkek geyik birçok dişiyi kendine topluyor. Zaten dişilerde de hep şu vardır. Yani bu bütün canlılarda hemen hemen böyle en iyi, en güçlü, en sağlıklı erkekle çiftleşmek. Çünkü o üreme duygusu hani geleceğe sağlıklı bireyler yetiştirebilme. Testosteron oranları yüksek. O dönemde boynuzları en güçlü olduğu dönem ve dövüşüyorlar. Ne oluyorlar? İşte o sürünün sahibi oluyor erkek. Ve o şekilde 8-10, tabii kalabalıklık durumuna göre bazen 15-20 bile aslında o güçlü erkek kendine bir kabile kuruyor. Bu işte ortalama 2 aylık bir dönem gibi. Nisan, Mayıs, Haziran işte doğurma dönemlerinde de en sağlıklı yavrular meydana gelmiş olabiliyor.
Evet. Doğal güzellikler, huzur bulabildiğimiz yerler. Bilecik, Kütahya, Bursa üçgeninde yer alan bir bölgedeyiz. Burada yoğun bir doğal yaşam var. Rahatsız edilmeden türlerini, yaşamlarını sürdürebildikleri bir yer. Beslenme açısından da çok zengin bir orman örtüsü ve bitki örtüsü var. Burada o hayvanların seslerini duyuyoruz. Bazen kendilerini görüyoruz.
Kampımızdan ayrıldık, farklı bir bölgeye geldik. Geyiklerin yoğun olduğunu düşündüğümüz bir bölgeye geldik ve şimdi geyiklere gideceğiz. Umarız şansımız yaver gider. Taze galiba.
Evet, taze. Bu da taze. Keskin bir hayvanın kokusu var.
Bu yaylayı seviyorlar demek. Bir erkek geyik karşımda. Karşımda duruyor. Şahane bir görüntü. Çok heyecanlı.
Oh. Yani geyiğin kaşındığını gösteriyor burada. Yani kaşınmış, hatta dökmüş bile yani. İşte. Evet. Boynuzunu kaşımış. Evet.
Bu taraftan çıksan daha çok görülür.
Ah.
Ya en son geyiği bu boynuzun burada buldum İsmet bak.
Öyle mi?
Burada tam ortada yerdeydi.
Ah. Evet. Az önceki. O bunun idrarları çok ağır kokuyor ya. Ha?
Ya.
Yatmış. Bir de buraya idrarını yapmış ya, çok ağır kokuyor.
Anladım canım.
Of, çok kokuyor.
Tamam bir tane. O niye ağlıyor o kadar? Dur görüntüle geçelim. Kar yığınından falan mı?